Bir, kızı çok sevmiştim Gitmiştik kaçırmaya Jantlar çelik camlar filip Çaça bir şahin ile Kızın evinin önünde Baktık ki iki züppe Onlar da gelmişler kıza sünmeye Şekilleri çok yerinde Altlarında var Porsche Yanaştık biz de son sesle Dik dik baktılar bize Camdan uzattık kafayı Hayırdır ulan ipne Söylesene bize şekliniz kime Lavutlar güldüler bize, baktılar halimize Hava mı atıyorsunuz, botlu şahininizle Bir anda girdim tribe, verdim sesi teybe Ara gazlayıp da vurdum drifte Abartı egzozun sesi, illetti mahalleyi Ve sonunda çıkıverdi, manitanın pederi Hayırdır be gençler dedi, gecenin bu saati Söyleyin bakalım, derdiniz ne ki? Arabadan ini verdim, babasına seslendim. Ben senin kızını sevdim, ona gönlümü verdim. Şimdi istiyorum kızı, o kalbimin hırsızı. eğer ersen kaçırırım kızı. Zengin piçleri de oradan hemen atlayı verdi. Lavuk porşesinden indi, gösterdi hediyeyi. Pırlanta bir yüzük ile pahalı gelinliği. Peder gevşedi ve bizi de Seviyor beni Para mı tav etti seni Hor görmesen bu genci bu genç elinde oynatır Senin gibilerini Söyle kızım gelsin Lan hemen şimdi Bir baktım ki kız kapıda Elinde çantasıyla açtım Şahin'in kapıyı Ben büyük bir heyecanla Durur verdi bir anda o Başladı yaklaşmaya Binip gitti piçin arabasına Para nasıl bir şey böyle Söylesenize insan yokmuş meğerse ama şunu unutmayın bu yürek yeter size bakaldık biz yine şahinimizde şimdi ne mi yapmaktayım illegal yarıştayım yan veririm sokaklarda polisten kaçmaktayım o biçim ses kesi sattım çelik ahtapot çantam şahine binmeyenin amına koyayım lay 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 lay, lay.